Önce bir fotoğraf alalım başkanım.
Başkanım bir fotoğraf alalım.
Gelirde adalet, ücrette denge istiyoruz. Kıymetli basın mensupları, değerli kamu görevlileri, Memur-Sen Kırşehir İl Temsilciliği olarak hepinizi saygıyla selamlıyoruz. 8. dönem toplu sözleşme görüşmelerinde kamu işvereninin sunduğu teklife karşı ortak tepkimizi göstermek, genel merkezimizin eylem planı doğrultusunda sorumluluğumuzu yerine getirmek ve sesimizi işverene duyurmak için bugün buradayız. Kamu işvereni dün açıkladığı teklifte 2026 için %10 artı %6, 2027 için %4 artı %4 zam önerisinde bulundu. Öncelikle işveren heyetinin bu teklifini yok saydığımızı ve gerçekçi bulmadığımızı belirtiyoruz. Görüyoruz ki işveren tutmayan enflasyon hedeflerini baz alarak kamu görevlisine bu teklifi layık görmüştür. İşverenin teklifinde refah payı ve taban aylığa zam yoktur. Gelirde adaleti sağlayacak oran yoktur. Emekli ve emekçiyi gözeten bakış yoktur. Kamu işverenin bu teklifi memurun yaşadığı zorlukların görmezden gelindiğini gösteriyor. Teklif kamu görevlerinde hayal kırıklığı oluşturmuştur. Kira artış oranının %41 olduğu bir zeminde düşük belirlenmiş enflasyon hedefi kadar zam teklif edilmesi kabul edilir değildir. Bu teklif yetersiz ve geçersizdir. Yıllarca dirsek çürütmüş, gecesini gündüzüne katmış, daha kaliteli kamu hizmeti için kariyer yapmış, memurlarımızın niteliğini ve emeğini değersizleştiren bu teklif olarak görüyoruz. Kamu çalışanlar arasında oluşan huzursuzluğu, ücretlerde oluşan dengesizliği bu teklif gidermez. Sayın Cumhurbaşkanımızın kamu çalışanlar arasında ücretlerin dengelenmesi hassasiyetinin dikkate alınmadığı açıkça görülmektedir. Geçmiş kayıplarımız, yüksek enflasyon, market, pazar fiyatları, gelecek kaygılarımız işverenin teklifine yansımamıştır. Görüyoruz ki kamu işvereni 7. dönem toplu sözleşmedeki hatasını tekrar ediyor.
Altını çizerek ifade ediyoruz ki memurların ve emeklilerin kaybedecek 2 yılı daha yoktur. Biz tutmayan hedeflerin, adaletsiz hakem kurulunun, maliyenin sıkılaşma politikalarının sonucunda kaybeden taraf olmak istemiyoruz. Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, Memur Sen olarak 2026 yılının birinci 6 ayında %10 refah payı, 10.000 TL taban aylığa zam, %25 oransal zam, ikinci 6 ayında yüzde oransal zam, %20 oransal zam teklif ettik. 2027 yılının birinci 6 ayında 7500 TL taban aylığa zam, %20 oransal zam ve ikinci 6 ayında %15 oranında artış teklif ettik. Refah payı istedik. Çünkü geçmiş dönem kayıplarımızın giderilmesi gerekiyor. Taban aylığa zam istedik. Çünkü görev aylığı ile emekli aylığı arasındaki dengenin yeniden kurulması gerekiyor. Oransal zam istedik. Çünkü kamu görevlilerinin yüksek enflasyon altında ezilmemesi gerekiyor. İşverenin kabul etmesi gerekiyor. Bu hususlara ilave olarak ilave birinci derece verilmesini, aileyi koruyacak tekliflerimizin kabul edilmesini, birinci dereceye 3600 ek gösterge verilmesini istiyoruz. Akademisyenlerin, şube müdürlerinin, şef ve amirlerin mali ve özlük haklarının düzeltilmesini, mühendis ve teknik personelin mali haklarının iyileştirilmesini, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılarak uygun hizmet sınıfına geçirilmesini istiyoruz. Bayram ikramiyesi verilmesini, kira desteği sözünün yerine getirilmesini, gelir vergisinin %15'e sabitlenmesini istiyoruz. Seyyanen ödemenin emekliliğe yansıtılmasını, bütün gelirimizin emekliliğe esas sayılmasını, 2688 sayılı kanunun revize edilmesini istiyoruz. Türkiye büyürken alım gücümüz de büyüsün. Milli gelir artarken memurun refah düzeyi de artsın istiyoruz. Toplu sözleşme masası adaleti tesis edecek, dengeyi kuracak, eşitliği sağlayacak güce sahiptir. 8. dönem toplu sözleşme uzlaşma ile tamamlanmalı, büyük ve güçlü Türkiye hedefine, Türkiye Yüzyılı vizyonuna yakışır şekilde imzalanmalıdır. Toplu sözleşme masasının bir haftadan az sürmesi var. Bunun için işveren heyeti zaman kaybetmeden çalışma barışını sağlayacak, müzakereye uygun, adil teklifi masaya sunmalıdır. Aksi takdirde Memur Sen Başkanlar Kurulumuzun almış olduğu karar neticesinde memur, emekli nöbette eylem çadırı kurulması, iş bırakma, yürüyüş ve Ankara mitingi eylemlerimizde tepkimiz devam edecektir. Son sözümüz şudur. Adil ve acil teklif bekliyoruz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Gelirde adalet, ücrette denge istiyoruz. Yetersiz teklife hayır.